Jon kılıcını indirip dövüşe son vermek üzeredeki Emmet sahte bir alçak hamle yaptı ve kalkanının üstünden Jon'un şakağını yakalayan vahşi bir ön el vuruşu indirdi. Jon yapaladı. Darbenin kuvveti yüzünden hem miğferi hem de başı çınlıyordu. Göz aralığının ötesindeki dünya yarım kalp atımlık zaman boyunca bulanıklaştı ve sonra yıllar gitti. Jon bir kez daha kış yarındaydı. Örgü zırh ve göğüs kalkanı yerine dolgulu bir deri üstlük giyiyordu. Kılıcı ahşaptı ve karşısındaki Robb'tu. Demir Emmet değil. Yürümeye başladıklarından itibaren her sabah birlikte talim yapmışlardı. Snow ve Stark. Kış yarının avlularında koşup kılıç sallamışlar, bağırmış ve gülmüşler, etrafta görecek kimse olmadığında ağlamışlardı. Dövüşürlerken küçük çocuklar değildi onlar. Şövalyeler ve kudretli kahramanlardı. Ben Ejderha Şövalyesi Aemon'um diye seslenirdi Jon. Pekala, ben de soytarı Florian'ım diye geri bağırırdı Robb. Ya da ben genç ejderhayım derdi Robb ve ben Sir Ryman Redwyne'im diyerek karşılık verirdi Jon. O sabah ilk olarak Jon seslenmişti. Ben kış yarı lorduyum diye bağırmıştı daha önce yüzlerce kez yaptığı gibi, fakat bu sefer Robb cevap vermişti. Sen kış yarı lordu olamazsın. Sen piç doğumlusun. Lady annem senin asla kış yarı lordu olamayacağını söylüyor. Bunu unuttuğumu sanıyordum. Jon ağzındaki kanın tadını alabiliyordu. Yüzüne inen darbenin akıttığı kanı. En sonunda Halder ve Beygir onu demir emetin üstünden almak zorunda kaldı. Her biri bir kolundan tutmuştu. Korucu afallamış halde yerde oturuyordu. Kalkanı parçalara ayrılmıştı. Miğferinin göz siperi çarpılmıştı ve kılıcı 6 metre uzağındaydı. Jon yeter diye bağırıyordu Halder. Devrildi. Onu silahsız bıraktın, yeter. Hayır. Yetmez. Asla yetmez. Herkese selamlar. Bu hafta Jon Snow videosu yapacağız ama ilk önce Sena Doğan, Raben, Miraç Anıl Tokaylı, Dengizik, Batuhan, İlhan Karayel, Ferhan Evgin, Mahmut Ali Aşçı, Uğurcan Suluklu, Find the Light in the Dark, Mehmet Emin Düştü, Eren Gidik, Eren Dikkaya, Burbur, Fatih Karameşe, Veysi Genç ve Sadri Alışık'a kanalıma üye katılımı destek oldukları için çok teşekkür ederim. Bu hafta Jon Snow'a dönüyoruz ve onun için bir sorunsal videosu yapıyoruz. İkisi de gezinirken eğer Jon annesi ve babasıyla büyüseydi Stark ve Martell çocuklar arasında ikinci bir dans yaşanır mıydı sorusunu tartışıldığını gördüm. Kimse evet, kimse hayır derken Jon'un piç olması yüzünden hırslarından arındığını ama ailesiyle büyüse de böyle olmayacağını söyleyerek dansın yaşanacağını düşünen bir paylaşıma denk geldim. Biliyorsunuz ki Jon Snow'un kalbimdeki yeri özeldir. Bu sebeple yıllardır onu incelemeyi severim.
Haliyle onu çok iyi tanıdığımı iddia edecek kadar da cüretkar davranmaktan çekinmiyorum. Bu paylaşımı görür görmez de ister istemez hemen karşı çıktım. Sonra kendi kendime neden bu konuda bir video yapmıyorum ki diye düşündüm ve sonuçta bu. Jon Snow'u düşünürken 8 senelik Game of Thrones yolculuğumuzun üstümüzdeki etkisi yadsınamaz. Dizi bilinçaltımıza öyle bir işlendi ki çoğumuzun aklına ilk olarak oyuncuların yüzleri geliyor ve tabii olarak da dizideki kişilikleri. Elbet sizin de çok iyi bildiği gibi kitap ve dizi karakterlerin kişilikler arasında mesafeler var. Öyle ki bazıları arasında mesafeler devasa boyutlarda ve isim benzerliğinden ibaret. Hatta kimisinin ismi bile benzemiyor. İnsanın kendisini dizi etkisinden arındırmasının en iyi yolu kitapları tekrar tekrar okuyarak detoks yapması aslında. Herkese tavsiye ederim. Dizideki Jon Snow karakterinin gelişimi bir noktaya kadar yukarı doğru çıksa da ondan sonra duruldu ve aşağı indi. Elbette çelişkili noktalar da yok değil. Örneğin ilk kitapta da ilk bölümde de Jon'un gece nöbetine katılmasının temel sebebi piç olmanın onun geleceği için bir şey sunmaması ve kendisi için ancak surda yükselme imkanı görmesi. Hatta korucu olmak yerine kahya olarak atandığında da pek bir bozulmuştu. Çünkü kahyalık onun gözünde basit bir iştir ve hor görmektedir. O sadece korucu olmaya layıktır ve bu konuda yeni yetmelerin hepsinden yeteneklidir. Elbette bölümler ilerledikçe, dahası sezon ilerledikçe senaristler Jon Snow'un hırs ve yükselme arzusunu ortadan kaldırdı. Hiçbir şeyde gözü olmayan, sadece ona yükletilen sorumlulukları hakkıyla taşımaya çabalayan bir görev adamına ibaret kaldı. O yönünü bile dirildikten sonra kaybedip güneye inerek her şeyden uzaklaşmaya çabaladığı bir anda geldi tabii ki. Kısacası bir çeşit Mary Sue erkeği yarattılar. Kusursuz olmaya çabalayan, günah ve itirazları olmayan, pürrü akpak biri çıktı karşımızda. Her ne kadar hayranları Dany'nin hikayesinin sonundan memnun kalmasalar da en azından bir Mary Sue kadını değildi. Gri bir karakterdi. O yüzden dizi Dany dizi Jon'dan daha renkli bir karakterdir. En azından son sezonda. Kitaba döndüğümüzde ise bizi dizinin tam tersi bir resim karşılıyor. Hırsları ve ihtiraslarından hiçbir şey kaybetmemiş, bu konuda yarası olan ve içten içe kaynayan bir karakterdir Jon Snow. Gözü belki demir tahta değildir lakin görüş alanında yer alan ve uzanabileceği uzaklıkta olan Kuzey Muhafızı unvanını istemektedir. Aile yadigarı buz kılıcını istemektedir. Winterfell istemektedir. Mary Sue da değildir. Gri bir karakterdir. Açık bir gridir belki ama gridir. İstediğini almak için bir bebeğin annesini, çocuğunu öldürmekle tehdit edecek kadar da ileri gidebilecek kadar hem de. Tabii benim sözlerime güvenmek zorunda değilsiniz. Neticede bu bir yorumlamadır deyip geçebilirsiniz de.
Böyle durumlarda yapacağımız en iyi şey yazarın kendisine ve kitaplara danışmaktır. Açılışta okuduğum alıntı en sevdiğim kısımlardan biridir. Martin Jon'un hırs ve ihtiraslarını ilk iki kitapta ufak ufak bize sunmuştu. Üçüncü kitabın sonlarına geldiğimizde ona Winterfell Lord'u olma fırsatı sunulur ve bu da kalbinde çatışma yaşamasına sebep olur. Çünkü Jon, Euron ya Ramsay hatta Theon gibi sade hırslardan ibaret biri değildir. O bir görev adamıdır da ve ailesinde sadıktır. Ayrıca bu fırsat karşısında ondan istenen bir bedel de var. R'hllor inancına teslim olup kalenin kalbi olan büvet ağacını sökmek. Jon bu şarta hoş bakmaz ama yine de yazar ona sunulan fırsatı ne kadar çok istediğini bize yansıtmaktan geri durmuyor. Jon sıraya oturdu ve başını ellerine gömdü. Neden bu kadar öfkeliyim ki diye sordu kendi kendine ama bu aptalca bir soruydu. Kış yarı lordu. Kış yarı lordu olabilirim. Babamın varisi. Fakat Jon'un gözlerinin önünde canlanan yüz Lord Eddard'ın yüzü değildi. Lady Catelyn'in yüzüydü. Koyu mavi gözleri ve sert, soğuk ağzıyla bir parça Stannis'e benziyordu kadın. Demir diye düşündü Jon ama kırılgan. Lady eskiden kış yarına baktığı gibi bakıyordu Jon'a. Onun Robb'u kılıçta, hesapta ya da herhangi bir şeyde geçtiği zamanda baktığı gibi. Sen kimsin diye soruyordu bakış. Sen buraya ait değilsin. Neden buradasın? Suyun ısısı Jon'un kaslarındaki ağrıyı biraz azalttı ve onun kış yarındaki çamurlu gölleri düşünmesine sebep oldu. Tanrı korusundaki buharlı ve köpüklü suları. Kış yarı diye düşündü Jon. Theon kaleyi yaktı ve yıktı ama ben onu eski haline döndürebilirim. Babam bunu isterdi. Şüphesiz Robb da öyle. Kalenin harabe halde bırakılmasını asla istemezlerdi. Robb'un sen kış yarı lordu olamazsın. Sen piç doğumlusu dediğini duydu yine ve taş krallar granit dilleriyle homurdanıyordu. Sen buraya ait değilsin. Burası senin yerin değil. Jon gözlerini kapadığında solgun dalları, kırmızı yaprakları ve vakur yüzlü yürek ağacını gördü. Büvet ağacı kış yarının kalbiydi. Lord Eddard her zaman bunu söylerdi. Ama Jon kaleyi kurtarabilmek için o kalbi kadim köklerinden sökmek ve kırmızı kadının aç ateş tanrısına yedirmek zorundaydı. Buna hakkım yok diye düşündü. Kış yarı eski tanrılara ait. Burada arzusunu görebiliyorsunuz. Bedeli de görüyorsunuz. Jon teklifi kabul etmek için kendini bir parça zorluyor da. Bahane üretiyor. Onlar kale böyle kalsın istemezdi. Bu tamamen teklifi kabul etmek için kendine uydurduğu bir bahane. Snow ismine sahip biri olarak Cat ve rüyalarındaki taş krallar ona buraya ait olmadığını dillendirirken ve asla sahip olmaması gereken, hak etmediği bir isim ve unvan olduğunu ona söylerken Jon da buna rağmen teklifi kabul etmek istiyor. Dahası alıntının son kısmı Karakale'deki hamamda geçiyor. Alliser Thorne ve Bowen'ın Othel'i Slynt'i kumandan olarak seçmesi için kulis çalışması yaparken duymuştu. Ancak o zaman durdu. Soluklanmak ve düşünmek için. Othell Yarwyck güçlü hükümlünün adamı değildi. Konunun ahşap, taç ve harç olduğu zamanlar dışında. Yaşlı ayı bunu biliyordu.
Thorne ve Marsh onu etki altına alacak, Yarwyck Lord Janos'u destekleyecek ve Lord Janos Lord Kumandan seçilecek. Peki bu bana kış yarından başka ne seçenek bırakıyor? Bakın Martin burada Jon'u cezbetmek için başka bir yemleme yapmış. Thorne ile arası iyi değil. Janos ile olan kan davası ve birbiriyle tanışma şekli de herkesin bilgisinde. Jon onun kumandan olacağını düşünüyor ve bu da onun surdaki hayatının cehenneme dönmesi demek. Hayli buradan kurtulup Stannis'in teklifini kabul etmek için iyice baştan çıkıyor. Ygritte bir yabanıl olmamı istedi. Stannis kış yarı lord olmamı istiyor. Peki ben ne istiyorum? Güneş gökyüzünden aşağı süründü ve surun batıdaki tepelere doğru kıvrıldığı yerde duvarın arkasına gömüldü. Jon yüksek ve engin buzun gün batımının kırmızılıklarını ve pembelerine alışını izledi. Lord Janos tarafından bir dönek olmak suçuyla asılmayı mı yoksa yeminlerimi unutup Val ile evlenmeyi ve kış yarı lordu olmayı mı tercih edeceğim? Böyle düşününce kolay bir seçim gibi görünüyordu. Ygritte hala hayatta olsaydı daha kolay bir seçim olabilirdi gerçi. Val, Jon için bir yabancıydı. Güzel bir kız olduğuna şüphe yoktu ve Mance Rayder'ın kraliçesinin kardeşiydi ama yine de onun aşkını isteseydim onu çalmam gerekirdi fakat bana çocuklar verebilir. Bir gün kollarımda kendi kanımı taşıyan bir oğul tutabilirim. Bir oğul sahibi olmak Jon Snow'un düşünmeye cesaret edemediği bir şeydi. Hayatını surda geçirmeye karar verdiğinden beri. Adını Robb koyabilirim. Val ablasının oğlunun yanında tutmak ister ama çocuğu kışlarında büyütebiliriz. Gilly'nin oğlunu da. Sam yalan söylemek zorunda kalmaz. Gilly için de bir yer buluruz. Sam yılda birkaç kez gelip onu ziyaret eder. Mance'in ve Craster'ın oğulları kardeş olarak büyür. Bir zamanlar benim Robb'la büyüdüğüm gibi. Jon bunu istiyordu, artık biliyordu. Daha önce hiçbir şey istemediği kadar istiyordu. Her zaman istedim diye düşündü suçluluk duygusuyla. Tanrılar beni affetsin. Jon'un içindeki açlık da bu. Bir ejderha camı bıçağı kadar keskindi. Açlık. Jon hissedebiliyordu. İhtiyaç duyduğu yemek de bu. Avdı. Korku kokan bir karaca ya da gururlu ve cüretkar bir geyikti. Jon'un öldürmeye, karnını taze etle ve sıcak kanla doldurmaya ihtiyacı vardı. Ağzı bu düşünceyle sulandı. Jon bariz ki çocukken babasının varisi olma hayalleri kurmuş. Yaşça Robb'dan daha büyük olduğu için aslında çocuk aklıyla bu hakkı yasal olarak sahip olduğunu düşünmüş olabilir. Ama bir Snow'du ve Robb bunu ona hatırlatıyor. Daha doğrusu annesinin söylediğini ona aktarıyor. Bunun üstüne yıllarca hırs ve ihtirasını bastırmış. Öyle ki bunu yüksek sesle bile söyleyemez olmuş ve derinlere gömmüş. Stannis ona bu fırsatı sunduğunda da ne istediğini kendine sorup sonunda hırsını kabulleniyor. Dahası aslında içten içe de yıllarca istediğini kabul ediyor ki zaten ilk kitaplarda da buna işaret eden cümleler kurduğunu biliyoruz. Örneğin yaşlı ayı ona kılıcını verdiğinde aslında buzu arzu ettiğini ifade etmişti. Buzu almak demek Winterfell Lord olmak demektir biliyorsunuz. Ayrıca Robb'un kral olduğunu öğrendiğinde nasıl kıskandığını hatırlayın.
Videoyu haddinden fazla uzatmak istemediğim için uzun uzun başka örnekler vermeyeceğim. Jon Snow inceleme videolarında zaten her birine değindik yeri geldikçe. Alıntının son kısmı da hayaletin gelişine denk geliyor. Onu hissettiği için o betimleme yapmıştı. Kırmızı gözler diye fark etti Jon ama Melisandre'nin gözleri gibi değil. Kırmızı gözler, kırmızı ağız, beyaz kürk. Kan ve kemik, bir yürek ağacı gibi. Bu hayvan eski tanrılara ait ve bütün ulu kurtların içinde yalnızca bu kurt beyazdı. Robb ve Jon yaz karlarının arasında 6 yavru bulmuşlardı. 5 yavru gri, siyah ve kahverengiydi. Starklar için 5 yavru ve bir beyaz yavru. Kar gibi beyaz. Jon cevabını almıştı artık. Hayaletin gelişi Jon için bir işaret oldu ve büvet ağacını söküp atamayacağına ikna oldu. Yani Jon Snow R'hllor'a teslim olmayı reddetti. Onun Azor Ahai olduğu konusundaki kuramlar düşünüldüğünde R'hllor'u reddetmiş olması kendi içinde ilginç ve bir şeyler anlatmakta sanırsam. Bu olay sonrasında da zaten yazarımız yani Sam, Jon'un yardımına yetişerek Lord Kumandan seçilmesini sağlıyor. Böylece Sur'daki hayatının Slynt ve Thorne tarafından cehenneme çevrilmesinden kurtuluyor ve asılmaktan da ama elbette son kitabın sonu düşüldüğünde ertelenmiş diyelim. Neticede Jon Stannis'in teklifini Sansa'nın hakkı diyerek reddediyor. Neticede hayalet eski ilahlara ait kış yarıda öyle şeklinde bir açıklama yapmaktan daha kolay böyle bir argüman. Özetle ben kardeşlerimin haklarına sadığım demeye getirmiş oldu. Şu ana kadar Jon'un gözünün çocukluğundan beri nasıl yükseklerde olduğunu gördük ve bu aslında oldukça doğal bir şey. En önce her insanın içinde bir parça dahi olsa hırs vesaire vardır. ASOIAF'ta ise piçlerin ve piç muamelesi gören, benim meşru piç dediğim Tyrion ve Stannis gibi karakterlerin ise muhakkak hırsları vardır. Hırslardan arınmış bir piç hatırımda değil, en azından soylu hanelere mensup olan arasında. Bunun temel sebebi onlardan kötünün en kötünün beklenmesi, horlanıp ötekileştirilmeleri ve yasal olarak hiçbir hakka sahip olmadıklarının, ellerinde ne varsa sadece bununla yetineceklerinin yüzlerine vurularak büyümüş olmalarından kaynaklı. Çoğu babaları tarafından bile kabul görmezken yahut görmezden gelinirken bir piçin hırs ve ihtirasla dolması kaçınılmazdır. Tabi bunun nasıl başa çıktığı artık onlara kalmış. En önce kendilerini kanıtlama arzulu olacaktır. Onlara söyledikleri kadar değersiz olmadıklarını ispat etmek isteyeceklerdir ama bunu babalarının ve belki annelerinin kanıtlama arzusu daha güçlü. Daha sonra da tüm dünyaya tabii ki. Tyrion ve Stannis'in kayayı ve demir tahtı arzulamasındaki temel güdü aslında tam bu kendini kanıtlama ve mahrum bırakılma psikolojisinden geliyor. Serçe parmak bile küçümsenen bir soylu olarak büyümesinden kaynaklı olarak gözünü yüksekte dikti. En azından var olan hırsını besledi ve motive etti.
Hiyerarşinin bir parçasıydı. Soyluydu ve bu onu sıradan halkın üstünde tutuyordu. Lakin aristokrasi piramidinin en altında olduğu için de nice hane üyesi onun üstündeydi ve istediklerini onu ezebiliyorlardı. Bu sebeple Kate veya çocuğunu taşımasına rağmen Lysa ile evlenemedi yahut bir başka güçlü soylu lady ile. Lysa ile yıllar sonra evlenebilmesi için konumunda bir sıçrayışa ihtiyacı vardı ve Harrenhal Lord'u unvanı ile bunu elde etti. Westeros'ta katı bir kast düzeni var anlayacağınız. Jon gibiler de bu kast düzeninin de ezilenler arasında. Biri sizin üstünüze basarsa bir noktadan sonra o kişi ve kişileri üstünüzden atmak ve basamayacağı bir konuma çıkmak istemeniz kaçınılmaz, hatta belki de o kişilerin üstüne basma arzusuyla motive olmanız. Özetle Jon bahsettiğim sitede yapılan paylaşımda iddia ettiği gibi piç olduğu için hırslarından arınmış biri değil, bilakis piç olarak büyüdüğü için oldukça hırslı. O sadece bunu bastırmayı seçmiş biri. Yazar daha sonra Jon'un çok daha gri bir karaktere dönüşeceğini söylemişti. Bundan yola çıkarsak dirilmenin yan etkileri de göz önüne alındığında muhtemelen daha koyu griye dönüşme sebebi bu olacak. Hırslarına eskisi kadar artık gem vurmayacaktır diye tahmin ediyorum. Aslında Martin dolaylı yoldan bize güzel bir Jon analizi sunmuştu. Olmaktan korktuğum kişi Theon Greyjoy. Theon Jon Snow olmak istiyor ama bunu başaramıyor. Sürekli yanlış kararlar veriyor. Kendi bencil ve kötü dürtülerini boyun eğmeye devam ediyor. Bir yandan da Theon kahraman olmak için sonuna kadar mücadele ediyor. İkisi de aynı durumdan geliyor. İkisi de Winterfell'de Eddard Stark tarafından yetiştiriliyor ama gerçek çekirdek ailenin bir parçası değiller. Theon bir vasi, Jon Snow ise gayrimeşru bir evlat. Yani ikisi de biraz dışarıda. Lakin Jon bununla başa çıkabiliyor, Theon ise başa çıkamıyor. Kendi kıskançlığı ve ait olmama duygusu onu zehirliyor. Martin aslında iki karakterin birbirinin foil olduğunu söylemiş. Yani tezat karakterler olduklarını. Foil yani tezat karakterler birbirlerinin zıttı kişiliklere ve özelliklere sahiptir ve X karakterin özelliğinin öne çıkması için Y karakteri oluşturur yahut kullanılır. Örneğin Martin Sansa'yı ailedeki kardeşlerin hepsi birbiriyle iyi anlaşamaz diyerek yaratma kararı aldığını söylemiş ve Arya'ya hem görünüş hem kişilik bakımından tezat yazılmıştır. Bu tezatlık ayrıca kahraman ve kötü adam olarak da vuku bulabilir. Jon da Theon da kendi içinde benzer bazı deneyimlere sahip olarak hırs ve arzular noktasında kesişiyorlar. Buna karşın Jon bu duygular tarafından zehirlenmeye direnirken Theon direnmiyor. Mesela Theon'un kıskançlık hissettiğini ifade ediyor. Kime karşı olduğunu belirtmemiş ama muhtemelen Robb'un kral olması bu kıskançlığı yönelttiği kişilerden biridir. Nitekim Jon da aynı şekilde kıskandı kardeşini. İkisinin eylemlerine bakarsak bu duyguyla nasıl başa çıkabildiklerini ya çıkamadıklarını net şekilde görebiliyoruz. Haliyle günün sonunda elimizde olumsuz duygularıyla başa çıkabilen bir Jon Snow geçiyor. Muhtemelen bunun temel sebebi Jon'un ailesine, kardeşlerine duyduğu sevgiden kaynaklı ve tabiatı gereği sadık biri olmasından.
Robb'a ait olanı istemek bile onu utandırıyor ve ihanet etmiş gibi hissettiriyor ve bariz ki bu sebeple bu duyguları hep bastırmayı seçmiş. Bu kadar düşkün olmasaydı Robb'a ve tabii diğer kardeşine belki de Theon gibi duygularını kabullenip kendisini etkilemesine izin verirdi. Ramsay'in kardeşini öldürmesini hatırlayın yahut Daemon Blackfyre'ın isyan edip tahtı kendisini istemesini. Bariz ki ailesine ve kardeşine karşı sevgi ve sadakat duygusundan yoksun da bu ikisi ve tabii hırslarını tercih etmişlerdi. Peki Jon Snow'un hırsları korkulacak bir şey mi? Aile için gerçek bir tehlike mi yoksa boş bir tehdit mi? Daha önceki piçsin, Lord olamazsın alıntısına dönelim. Jon küçük yaşlardayken Cat'in Jon Snow'un piçliğini vurgulayarak asla Lord olamayacağına dair Robb'a bir açıklama yapmış olması yahut bunu bir sebeple dillendirmesi, gündem yapmış olmasını ilginç buldum. Yani Cat durduk yere bunu Robb'a söylememiştir ya belki de Robb sadece annesi biriyle konuşurken bunu duymuştur. Bu son kısım çok önemli değil tabii ama bu mesele neden gündeme geldi? Martin, Catelyn'in Jon'u dövüp ona açık seçik kötü davranmasa da çocuklarının haklarını koruduğunu vurgulamıştı. Cat'in bu konuda endişeli olduğunu, korktuğunu zaten biliyoruz ilk kitaptan. Onun korkusunu tetikleyen ve bu meseleyi gündeme getirmesine bir sebep de acaba Jon'un bu hayalleri miydi? Bunu mu öğrendi? Üstad döneminde yasaları hatırlatarak Cat'i rahatlatmaya çabalamıştır belki. Sonuç olarak bir dönem Jon'un miras alıp alamayacağı Cat açısından bir gündem maddesi olmuş bariz. Yıllar sonra bile bu korkuyu üstünden atamayıp bu sebeple Jon'un nöbete gönderilme fikrini destekliyordu. Böylece ne o ne de doğması olası olan oğulları kendi çocukları ve torunları için tehdit olamayacaktı artık. Peki korkusunda haklı mıydı? İlk aşama okuduğumda bana çok anlamsız gelmişti çünkü gelenekler ve yasalar piçlerin miras alamaması meselesi çok katı görünüyor. Onlara karşı bakış açısının kötü olması da lordlar tarafından destek bulmalarının önünde ciddi bir engel olarak görülebilir. Zira piçler ihanetin ürünü olduklarından onlardan da hep bir ihanet beklenir. Westeros tarihini okuduğumda ise durumun çok imkansız olmadığını fark ettim. Targaryen krallarından çok öncesine, Fırtına topraklarına hala Durrandon ailesi hükmederken, Kral 2. Mordin Durrandon'un piç erkek kardeşi Ronald Storm tarihi sahnesine çıkıyor. Ağabey tarafından kale muhafızı atandığında hem onun hem ağabeyinin hem de Fırtına Krallığı'nın kaderi değişiyor. Abisi tahta çıktığında önceki kötü yönetimler yüzünden haneden toprak kaybetmiş ve düşüşe geçmişti. Mordin da görünüşe göre daha iyisi değildi ama piç erkek kardeşi abisiyle aynı kumaştan yapılmamıştı. Krallığında oldukça güçlü ve korkunç bir savaş olarak nam salmıştı. Ünvanı kale muhafızı olsa da fiilen krallığı yönetmeye başladı. Mordin'in kral olmasından 5 sene sonra da bir darbe yaparak ağabeyini tahtından indirdi ve Fırtına Kral olarak tahta oturdu. Mordin'i da zararsız nasılsa diyerek ömrünün sonuna kadar yaşayacağı bir kule hücresine kapattı. Söylenenlere göre tacı kafasına Mordin'in kraliçesi takmıştır. Yani yengesi.
30 senelik hükümdarlığında onun kral olmasını kabul etmeyen birkaç asi sancakları bastırmış ve küçük bir kralı da ortadan kaldırmışsa da genel olarak fırtına toprakları onu kral olarak kabul etmiştir. Dahası hanenin düşüşünü yavaşlatmıştır yaptıklarıyla. Şarkıcılara inanacak olursak 22 eş almış ve 99 oğlu olmuştur ve önemli bir kısmı gayrimeşrudur. Bugün bile sıradan halk arasında kraliyet kanı taşıdıklarını iddia edenler olduğu söylenir. Yani adam bir çeşit ikinci Garth Greenhand'miş. Muhtemelen Baratheonların kadınlara olan şehvetlerinin kaynağı anne tarafından dedeleri olan Ron Storm. Uzun lafın kısası gayrimeşru olduğu halde lordların büyük kısmının da desteğiyle fırtına topraklarına kral olan bir karakter hikayemiz var. Martin bundan kısa bir roman yazabilir aslında, ilginç olur okuması. Neticede bu da bize tüm o geleneklere ve yasalara rağmen bir piçin aile mirasına konmasının çok imkansız olmadığını gösteriyor. Bu sebeple Cat'in Jon ve onun soyu konusunda kaygılanması tamamen yersiz değil. Elbette bu olay binlerce yıl önce yaşanmıştı ve şu an Westeros tek bir krallık olarak tek bir kral tarafından yönetildiğinden de krallıklar kendi içlerinde eskiden olduğu kadar özgür hareket edemiyorlar gibi duruyor. Tabi bu kralın kim olduğuna göre de değişecektir ama demek istediğimi anladınız. Dışarıdan her daim bir müdahale ihtimali var. Buna karşın kralların kendilerine ait bir ordusu olmaması, siyaseti silah gibi kullanabilme yeteneği ve şartların lehine olduğu bir döneme denk gelme şansına sahip olmak gibi çeşitli etkenler birleştiğinde bugün de tamamen imkansız durmuyor. Piçlik üstünden değil ama tahta talip olma açısından isyan eden Türk beyleri üstünden bir örnek verebilirim şartlar ve benzeri meseleler konusu için. Çok kişi bilmez ama Sultan Tuğrul ve Çağrı Bey'in erkek kardeşi İbrahim Yınal Bey oldukça etkili bir fatih olarak karşımıza çıkıyor. Türkmenler tarafından da oldukça sevilen, oldukça güçlü bir savaşçı ve elbette her Türk tegini gibi hırslı. Yeğeni Alparslan da aslında amcası Yınal'a benziyor. Bu iki karakteri ben birbirine çok benzetiyorum. İkisi de hırslı, ikisi de güçlü savaşçı ve etrafına adam toplamasını bilen insanlar. Ve ikisi de görüyoruz ki kendi kardeşinin hükümdarlığına isyan ediyor. Ama biri başarırken diğeri başaramıyor. Canından oluyor. Bu da tamamen tabii ki şartlarla ilgili. İbrahim Yınal Sultan Tuğrul gibi figüre isyan ediyor. Türkmenler kendisinden şikayetçi de olsa devlet içinde hala etkin bir güce ve saygına sahip birinden bahsediyoruz. Dahası devletin ikinci adamı Çağrı Bey'in desteğine de sahip ki bu adam bir nevi Ned Stark gibi istediğinde tahtı kendine alabilecekken kardeşine veriyor. Özetle karşısında zayıf ve beceriksiz yönetimler yok. İbrahim Yınal iki kere isyan ederek şansını zaten fazla zorlamış ve kaderini hak etmiştir. Dikkat edilirse o dönemlerde Alparslan'ın Sultan amcasına karşı açıktan bir diklenmesi bile yoktur. Hatta ondan çekindiği bile söylenebilir.
Oldukça edilgen bir şekilde arka planda durmakta, pek bahse geçmemekte ama babası ve amcasının ölümünden sonra Alparslan oldukça zayıf bir yönetime karşı ayaklanıp ordusunu toplayarak başkente gidiyor. Adam zaten hali hazırda devlet içinde parlak ve güçlü biri. Yınal zamanı bekleyemedi, Alparslan bekledi ve şartları kendilerini kullanmayı bildi. Biri maktul oldu, diğeri sultan. Derler ya tarih seni başarırsan kahraman, başaramazsan hain diye yazar. O hesap bir nevi. Jon'a dönersek kendisinin arzu etmesi halinde Robb'a sorun çıkarma ihtimali vardı. Aile dışında Cat'in hiçbir çocuğun Stark renklerini almaması ama Jon'un piç olarak Stark renklerine sahip olması onu görenlerde bir Stark işaretini kafadan koymasını sağlıyor zaten. Kimseye ben Stark'ım demesine gerek yok. Bakınca anlıyor. Büyüdükçe de görünüş olarak Ned'e benzemesi Cat'in en rahatsız olduğu şeylerin başında geliyor. Bu muhtemelen Kuzey Lordları arasında Jon'a meyletme ihtimalinin yüzünden olabilir. Renkler kurumunda yazar açısından renklerin önemli olduğunu ve hikaye sonunda mirası kimlerin alacağı konusunda işaret olduğunu anlatmış. Tabii ki lordların renklere bakarak karar verdiğini iddia edemeyiz ama sempati duymaları açısından önemli bir etken olabilir. Zira Robb görünüş olarak Güneyli Tully'lere benzerken Jon Kuzey'in Stark'larına benziyor. Tyrion dahi onu ilk gördüğünde senin içinde kardeşlerinden daha fazla kuzey var demişti. Güneyli Tyrion bunu fark ediyorsa Kuzeyli Lordlar hayli hayli fark eder ve Cat de muhtemelen bundan korkuyordu. Jon'un bir şey elde etmek istediğinde karşısındaki nasıl ikna edebildiğini, bu yönüyle öne çıktığını, çevresindeki insanlar üstünde saygı ve bağlılık hissi oluşturan karizmatik bir kişilik olduğunu da hesaba katmamız gerekiyor. İnsanları manipüle etmede becerikli yönü de eklendiğinde evet, Cat korkusunu çok haksız değil demekten kendimizi alamıyoruz. Elbette bunlar hep şartlara bağlı bir şey. Eğer hikaye başında olduğu gibi her şey güllük gülistanlık şeklinde ilerleseydi, Jon'un bir isyan, darbe benzeri bir şeyle Winterfell'i ele geçirebileceğini asla zannetmiyorum ama Ned'in ölümünden sonra ortaya çıkan karmaşa veya benzer bir karmaşa halinde Robb'un savaşta becerikli ama siyasette zayıf olduğu da düşünüldüğünde Jon'un sivrilmesi ve Robb'un elinden her şeyi alması gayet olasıdır. Özetle Jon Snow'un özellikle düşünüldüğünde hırslarını seçmesi halinde kendisinin Cat ve Robb için ciddi bir tehlikeye dönüşüp ellerindekini alma ihtimali yüksektir. Bu sebeple iyi ki Jon öyle biri değilmiş diyoruz, yoksa kuzeyde bir kurtların dansı yaşanırdı. Zira muhtemelen en başından Sur'a gitmezdi ve inatla Robb'un yanında kalmak için yahut kış yerinde kalmak için bir yol bulurdu ki bu kış yerinde kalma durumu belki de Cat için çok daha kötü olabilirdi. Sonuçta sonrasında olabilecekleri varın siz düşünün. Bunu belki bir eğer videosunda tartışabiliriz. Videomuz şimdilik sona erdi. İnşallah beğenmişsinizdir. Genel fikrinizi lütfen yorumda belirtin. Videoyu paylaşıp beğenmenizi rica ederim. Yeni bölümünü kaçırmamak için kanalın zil sekmesini açmanızı tavsiye ederim. Unutmayın ki sizlerin maddi ve manevi desteği kanalımızın büyümesi ve video yapmaya devam etmem için bana motive veriyor. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun.